Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun süredir Hacı abi oyunda yapmak istediğimiz bir şey yapacağız. Ee, Hacı abi oyunlarıyla bugün sizlerle birlikte yapı kapışması yapacağız. Arkadaşlar şimdi Hacı abi burada, e, biz kaydı başlatmayı unutmuşuz ilk. E, o yüzden evlere biraz başlamış şekilde göstereceğiz size. Hacı abi burada, ben de burada evlerimizi var yapıyoruz. Şimdi kısaca anlatayım. İlk iki tane konumuz olacak. Şöyle olacak. Biri deniz evi, şu anki yaptığımızda çiftlik evi olacak. Ee, indirdiğimiz hayvan modu ve çoğu böyle şu anda yap, benim yaptığım bloklar gibi e, blok çeşitliliği olan modlar, modumuz var. Bu sayede e, daha iyi şeyler olabilecek yani, daha doğrusu. Daha iyi yapılarla kullanabiliriz. O yüzden bir çatı bloğu var. Ve onu kullanacağım. Aynı zamanda ha bu arada şey, iki bin yirmi altı yılınıza kutlu olsun arkadaşlar. Amcaoğlum ses verebilirsin istiyorsan.
Merhaba herkese.
Evet. Ee, siz de Hacı abiye merhaba demek istiyorsanız yorumlara e, Hacı abiye merhaba yazabilirsiniz istiyorsanız.
Arkadaşlar kanallarımıza abone olun.
Aynen. Hacı abinin e, kanalına abone olmayı unutmayın. Bana da istiyorsanız abone olabilirsiniz yani. Size kalmış bir kalmış.
Ben de video çekiyorum arkadaşlar. İkimiz, ikimizin kanalında olacak bunlar.
Hayır, ikimizin kanalı ikimizin şeyinden gözükecek ama Hacı abi oyunda da şey olmayacak sadece. Ses olmayacak.
Ses olacak.
Zaten size ikimizin videosunu da izlerseniz konuyu anlamış olabilirsiniz.
Bence de.
E zaten belli ya. Hmm, ne oldu?
Ama bir şey değil mi? Benim e, bazı takipçilerim senin kanallarını bilmiyor.
Ya bir sorun olmaz arkadaşlar, bir şey olmaz.
Niye lan?
Ee, ondan sonra şimdi ne yapacağımız şey ee, şuraya şöyle bir camlarımızı koymak. Ee, bu video alt yazılı gözükecek. Ee, ses olmayacak yani sesimiz duyulmayacak. Ee, bu yüzden yani şu an önceki dediğimiz gibi müsait kendi alanımıza değiliz. Bu yüzden e, alt yazılı geçer. Arkadan e, sorun çıkmaz inşallah yani. Şimdi devam edelim. Şimdi e, Hacı abi pek çaktırmamam gerekiyor. Ama yine de koşmaya devam edeceğim. Ha. Şimdi ben çoğu genellikle şu, e, bizim kanaldaki tank tank animatörlerine de yani şey e, animasyon yapmaya devam ediyorum. Ama YouTube'a yüklemiyorum çünkü sevilmiyor. Yani izlenmiyor daha doğrusu. Ben de bu yüzden yüklemiyorum. E, yüklersiniz diyorsanız e, isterseniz yazabilirsiniz yani şeyi. Onun dışında e, istiyorsanız yani başka bir isteğiniz olursa, yapı kapışması gibi böyle e, istekleriniz olursa bunları yine söyleyebilirsiniz bu arada.
O gün niye yok kapatıyordu?
E, onun dışında şimdi evimize devam edelim. E, e, bu arada şey diyeceğim bir de.
He, o da sabah söyledi de gidelim anladım zaten.
E, nasıl diyeyim?
Ben de
E,
Bu niye geldi ya?
Hatta boş verin ya. Onu söylemesem daha iyi hatta. Zaten başarırsam onu da söylerim. Yani yani.
<laughs> Bu ona gibi şey.
Ee, onun dışında pek diyecek bir şeyim yok.
Sizin kaç sınav kaldı? Üç. Babalar. Dört. Babalar mı?
Ee,
İki mi? Dik otur.
ee, onun dışında işte diyeceğim bir şey yok. Şu anda yapıyı yaparken e, konuşmayı pek düşünmüyorum. Zaten hmm,
Ne oluyor kız?
evet arkadaşlar, e, yapımızı başlattım. E, yapı yani o yapıyı yaptığım kısmı kestim videonun o kadar uzun olması için. Sizin de yani videoyu ileri sarıp uğraşmanızı istemedim. O yüzden yapıyı yapılmış bir şekilde yaptım. Göstereyim, göstereyim size. Şimdi çiftliğimize başlayalım.
Ben videomu açık, sesimi açık şekilde mi çeksem?
Çiftliği kesmem, e, çiftliği göstermeme gerek var mı onu bilmiyorum.
Hı?
Anlamadım.
Hı?
Anlamadım.
Ben de sesimi açık bir şekilde mi yapsam diyorum.
Hı?
Sesimi açık bir şekilde mi çeksem diyorum.
Yap.
Ama hepimizin, ama ikimizin de karışık olur.
Ee, şimdi şimdi tarlamıza hemen başlayalım. Şimdi tarlamız ee, biraz büyük olacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanal videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Tekno Ebu ile beraber bayağıdır video çekeceğiz, çekeceğiz dedik, çekemedik. Bugün sizlerle beraber Tekno Ebu ile beraber yapı kapışması yapıyoruz. Bölüm bir. Çek. Evet, Tekno Ebu de yanımızda. Merhaba demek istersen verebilirsin.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, o da bugün kanalda video çekiyor. Ayrıca de iki bin yirmi altı yılbaşınız mutlu olsun. Biz Müslüman ailemiz. Elhamdülillah tabii ki de. O yüzden kutlamıyoruz.
<laughs> O ses Türkiye beyler.
Da Hey! Arkadaşlar O Ses Türkiye'yi boşa izleyin kesinlikle. Sponsor değildir. Ben Hatay geldim. Ben at çiftliği yapıyorum. Sen?
Ee, ben şu anda amcaoğlu ben alt çift, şey hayvan yapmayacağım, ben şey yapacağım, tarla.
He.
Ee, arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi benim videoda amcaoğlunun açılış sesi geldi. Ben kaydı daha önce başlatmışım. Amcaoğlu istersen sana kanalında söyleyebilirsin bunu. Ee, o yüzden şu anda yan yana olduğumuz için seslerimiz birbirimize karışabilir. O yüzden yani kusura bakmayın.
Hı hı.
Şimdi ben şu tarlamı devam edeyim. Şimdi arkadaşlar dört bölümlü olacak tarla. Ee, üçe kaç oldu bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Oğlum hep aynı atlar gelmiş lan. Şuraya bak. Şu tesadüfe bak arkadaşlar. Üç tane aynı siyah at var.
Hı.
Bir tane de yavru beyaz bir tayımız var arkadaşlar.
dokuza üç olmuş. Şimdi bize e, böyle tekrarlayalım aynı şeyi.
Bu da yavrumuz. Böyle. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Hemen size açıklayayım. Buraya şimdi
Dört bir tane daha yapacağız.
Hmm, olmadı. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Ee, ambar.
Kaya ambarcı
He. Recep İvedik.
Yani.
Koyabiliyoruz mu acaba?
Ha?
Koyabiliyoruz mu? Koyak. Bir dakika kardeşim. Sen Karahambar Kamyoncular Derneği'ne üye misin? Onu koyabilirsem o editi koymaya çalışacağız arkadaşlar.
Şu ayran koyarız.
Bence de koymaya çalışacağım. Şimdi buraya Karahambar Kamyoncular Derneği üyesi yapmayacağım arkadaşlar.
Şimdi buraya.
Buraya ben ambar yapacağım. Nasıl ambar? Şöyle ambar. İnek ambar. E birazcık da bir e, şey edebiliriz.
Vay.
Oğlum yılanlar var lan. Babaanne çok korkuyorum.
Ne yapayım?
Arkadaşlar e, bayağı böyle komik bir şeyler demiyorum. Benim tarafımdan bilir. Niye yaptın?
Şimdi kaç tane var? Aa oğlum bir tane eksik yapmışız. Çünkü tüm tohumları ekmek için domates tohumundan ben e, fazla ama domates diyorum şey e,
Bir dakika. Şöyle yapayım. Ne domatesi lan? Ne tomatosu?
marul tohumundan fazla ekeceğim ben.
Ha? İnek eşek misin?
Ekran kaydı nasıl aldım?
Nesin? Bir çekil şuradan.
E, şimdi
Arkadaşlar şöyle e, bununkini de göstereyim mi? Yok göstermiyoruz göstermiyoruz.
hayır.
Şöyle ucundan biraz gördünüz. Ben ucundan derken tümünü gösterirsem.
Çok ucunda ya. Gösterdim bile.
Abi birazcık büyük oldu ya. Neyse ne fark edecek. Abi bayağı büyük oldu ama ya.
Aynen bu arada. Ee, onun dışında lan bir dakika, ben aynı şeyden iki kez ekledim değil mi? Evet tamam. Aynı şeyden iki kez eklemişim.
Bir iki kez yapıyorum.
Ee, oğlum to üç tohumla niye aynısına benziyor lan birbirlerine?
Yavru eşek çekilir misin?
Hayır eşek eşek. Bizim sınıftakiler anladı. Eşek.
Hı? Ne?
Bizim sınıfta onunla ilgili bir şey var.
Ne diyor? Ne diyorsun oğlum? Tarlanı görüyor musun?
Tabii canım büyük.
Galiba oraya beyaz kuş ağacı da ekmişsin.
Ne alaka?
Ne bileyim biraz gelsek mi? Yok gelmeyek ya. Yok yok gerek. Gelelim mi?
Bakalım bakalım. Bakmayalım bakmayalım.
Bal bal.
Hı. Bu editi koyabiliriz böyle böyle.
Yeri koyabileceğiz mi?
Koyarım aga, o iş bende.
Hoş sende mi bizde ikisi de. Şu yılanlardan dolayı çok korkuyorum. O sırada anne halımı buldum bak.
Baba, babaanne çok kokuyor.
Tıs. Ne kadar çok soğuk espriler yapıyoruz biz.
Sıra. Ne bakalım.
Aa bak biliyorum. Aha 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 aha. Alsana. Burada Keloğlan, e, Keloğlan'ın gülme e, şeyini koyacağım kesin.
Aynen.
Ee,
Arkadaşlar on beş tatil yaklaşıyor. Videolarımız bol gelmeye başlayacak.
umarım.
Umarım derken. Evet.
Boş durmaz. Boşsa evet.
Evet, boş durabilirsek. İnşallah öğretmenlerimiz ödevi çok vermezse. Buradan öğretmenlerimize sesleniyoruz. Hocam lütfen ödevi az verir misiniz?
O sırada hocalar yok.
Şimdi bir şey diyeceğim de olmayacak. Tam sen akıllısın hoca.
Hı?
Yok.
What didn't you?
Hocam çok komik değilsin, onu biliyorsunuz değil mi?
O sırada hoca yok. Bizim orada bir tane hoca var, her şey yok diyor. Ne ya, her şey değil de çoğu şey. Matematik hocamız. Cemre Fidan'sız.
Mehmet vur beni.
Mehmet vur beni.
<laughs> Hocam çok karanlık oldu.
Ne yapayım?
Gerçekten çok komik oldu değil mi arkadaşlar?
Tabii canım.
Ben hiç beğenmedim. Ya senin ben soğuk esprilerine.
İnsanlar. Aa çok ayıp.
Pencerede.
Böyle gerçekten tilik gibi.
Ee, şey kırmızı kart ve sarı kart, yani kartlar iki bin bin dokuz yüz altmış beşte çıktıysa bin dokuz yüz altmışta hakemler.
Kart.
Aa çok ayıp. Video görenler bilir aga.
Kankacığım ne kadar akılsız ve beyinsiz ve çok da bir gerizekalı olduğuna emin misin?
Kırmızı kart. Sağlıyor.
Ne yapayım? Arkadaşlar biz burada editleri yapamayacağımıza inanıyorum.
İnanıyorum.
Yapacağımıza yani yapamayacağımıza değil.
İnanıyorum Ahmet, sen de başaramayacaksın.
Mehmet beni unutma.
Sana ne lan? O zaman Mehmet'in ilk unuttuğu kişi olur. Dı, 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 dı.
O sesi duymak istemiyorum.
Bize editler de sesli aga, biz yapıyoruz editi.
Ne biçim bir müzik lan.
Gerek yok aga, şey falan yapamam.
Arkadaşlar bazı editleri koyamıyoruz, o yüzden biz yapmıyoruz. Mesela Keloğlan gülüşünü yapabilir miyiz biz?
Onu yap, o bizde aga.
Ha ha ha! Öyle mi lan?
Ha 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 ha.
Yok. Şimdi de birazcık ee, farklı bir adam oldu.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, önceki evimizi, çiftlik evimizi tamamladık. Şimdi ilk olarak e, evimizin bacası var burada. Sonra evimizin samandan bir çatısı da var. Sonra böyle güzel yollarımız var. E, büyük de bir kapımız var. Kapımızı açıyoruz, gayet güzel bir sesi var. Sonra biz Müslim bir insan olduğumuz için e, burada namaz kılmak için bir yerimiz var. Burada perdelerimizi açıp kapatabilmek için. Tabi tam da perde değil de böyle kepenk gibi işte, anladınız siz.
Ondan sonra burada gereken eşyalarımız var. Tabii bunları doldurmak uzun süreceği için doldurmakla uğraşmadım. Yani işte burada niye yatak yok diyeceksiniz. Ee, burası bir çalışma yeri yani. Ee, nasıl diyeyim size, bir bar, şey ya, e, kalmak için bir yer değil de böyle daha doğrusu şey gibi. Böyle bir çiftçi e, traktörüyle ya da arabasıyla geliyor. Buradan e, alışveriş şeyini tarlasını biçiyor. Yapması gereken işini yapıyor. Sonra gidiyor. Burada tarlamız var. Şu ortada bir fiskiyemiz var. Tabii tüm tarlayı da e, sulayabilecek mi emin değiliz ama yine de işte buraya güzel gözüksün diye bir adet fiskiyemiz koyduk. Burada mısır, patlıcan, e, biber, marul ve domates, dom, tomatomuz var.
Tomato.
Ondan sonracık burada bir rüzgar türbinimiz var ve son olarak mükemmel bir çiftlik olmuş oluyor. Ve bu videomuzun da sonuna geldik. Ve bir dahaki video için bay bay.